Zehirli jelibon oyunu oynayacağız. Ama cezalı. Şimdi bunu baştan koyalım ki sonradan öyle koydum böyle koydun olmasın. Cezamız sirke. Elma sirkesi.
Öf, öyle koydu böyle koydu. Yeter yeter.
Bu kadar koyduk. Kapattım saç.
Ben inanmıyorum ki sana, şöyle yapayım.
Tamam. Önce İlk ben mi?
İlk sen. <laughs> Güvenlisin.
Güvendesin.
Güvenlisin. İç iç al oğlum. Ay. Onun kokusu bile çok kötü lan. Güvendesin.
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 Çok korktum.
Öyle.
Hop azaldı.
Güvendesin.
Tamam.
Yiyorsun ya bir de.
Zehirli.
Ama biraz Ama biraz çok gibi sanki.
At gitsin bebişim. Daha ne? Baştan koyduk ya o yüzden. İyi misin? Kadir. Kıpkırmızı oldun. İlk defa bu kadar kızardın. Ben seni hayatımda hiç bu kadar kırmızı görmedim.
Ben senin yüzünden öleceğim. Ya bir şey olsa şimdi bana?
Çocuk gidiyordu.